Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Bayağı bir kutu biriktirdim video için. E, açacağız arkadaşlar. Evet, şu anda oyunumuz açıyor. E, tam yedi tane. Evet, şu anda oyunumuz açılsın. Tam göstereceğim ne kadar kutu biriktirdiğimi. yedi tane savaş kutusu biriktirdim. yedi tane küçük kutudan biriktirdim. Mavi kutudan biriktirdim. Sonra şu yedi tane kutudan biriktirdim. Bir tane kupa yolunda var. Ondan açıyorum hemen. Savaş kutusu. Hemen aç dedim. Tamam. Şuradan açmaya devam ediyorum. Ulan karakter çıktı, karakter çıktı zannettim ya. Ben karakter çıkacağım umuyorum. Çıkmazsa da canımız sağ olsun, ne yapalım. Çıkmayacak herhalde. Çıkmadı maalesef herhalde ya. Çıkmadı arkadaşlar. Aha! Aha! Arkadaşlar! Zeki! Zeki çıkardım. Zeki! Oha, Zeki çıkardım. Zeki çıkardım. Şaka gibi. Şaka gibi. Bunun, bunun anını kaydetmem lazım. Oha, Zeki çıkardım lan. Zeki çıkardım. Zeki. Zeki. Zeki çıkardım. Zeki. Zeki çıkardım. Şaka gibi. Şaka gibi Zeki çıkardım. Video bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.